Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Royale Pass gelmiş. Ah. Ne yazıyorsunuz kardeşim? Ne mesaj yolluyorsunuz ya? Yine Royale Pass şeyleri göndermişler arkadaşlar. Neyse. Şunu tamam dursun. Bir toplayalım böyle bir. Toplanmıyor. Tamam, toplandı. Sorun yaşadık. Şu an sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Neyse dur bakalım. Şimdi kardeşim. Buradan. Oo. Oo. Güzel bir şeye benziyor ha. Çanta falan gelmiş lan. Açalım mı? Kovboy mavboy bir şeyler gelmiş gibi. Neyse. Başla diyelim birader. Abi. Şöyle bir alayım. Kaktüs polis seti. Oyun randevusu QB. Abi QB çok iyi lan. Oğlum QB çok iyi lan. QB çok iyi. Abi QB efsane. Allah'ın en iyisi QB bence. En iyileri olabilir QB bu arada. Abi rütbe aldı, ben sezonlarda şeyler alıyordum. Şunları da alayım da. Arkadaşlar bak bunlardan alıyorum ben her sezon ama vermiyor. Kullanamıyorum yani bir türlü. Tamam. Kovboy seti falan var birader. Çok güzel değil ya. Bunda da bunlar gelmiş. Arkadaşlar bu arada şu Uaz'ı çıkarırız. Bu deseni çıkarırım ben. Bunu çıkarırım chat. Şu belki çıkarsa. Ama ben şunu çıkarırım net. O kalsın. Abi ben onu kullanmadım da ya. Allah Allah.
Chat nasıl kullanıyoruz onu ya? Bu da 9 gün sonra belirlenecek. Neyse. Zaten bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Buna bakmadım böyle güzel. Bu arada çok iyi ya. Çok iyiymiş. En çok bunu beğenmiş olabilirim belki. Yine bir sorunlar. Abi ne oluyor? İnternette bir sıkıntı var gibi chat. Oo güzel lan. Kaktüslü, kovboylu bir şeyler bir şeyler. Sihirli kutu, sırt çantası. Güzel. Ne kardeşim? Beğenmedim. Bu güzelmiş. S-400'ü var lan. Uçak çok güzelmiş. Bak gördüm. O bombaya bak. Momo el bombası kardeşim. TDM'ciler için birader. Efsane bence. <laughs> TDM'ciler yaşadı ya. TDM'ciler bu. Birader dur bir çıkır yapayım da. TDM'ciler yaşadı birader. TDM'ciler için çok güzel bir set. Oo, çok iyi. Çok iyi. Oyun randevusu kaplaması çok iyi abi. Bunu kullanacağız. Bak altta dişlere bak anasını. Çok güzel şey. Bak abi. Bunu çok sevdim. Bak. Bunda da kovboy şeyi var. Bu da güzelmiş. Bunu da beğendim. UMP kötü ya. Yok sevmedim. Bu kötü, kullanmam. Sonunda da bu var. Bunu da kullanmam ya. Bunu da kullanmam. Hiç beğenmedim gerçekten Royal Pass'i. Sadece uçağı ve şunu beğendim abi. Cube'u ve uçak en iyisi. Paraşüt nasıl? Bu da turta. Bilmiyorum arkadaşlar, bence açalım Royal Pass açmaya değmez. Değmez ya arkadaşlar gerçekten. Değmez chat. Bilmiyorum, ben öylesine açıyorum. Ama değmez yani kesinlikle.
Royale Pass açmasanız da olur yani. Değmez. Abi. Çünkü bir tek ben şeyi beğendim. Çok sırtı. Ya şu bile iyi yani ondan. Mesela şu da daha iyi ya. Böyle şeyler. Mesela bunlar kat kat daha iyi ondan. Hiç beğenmedim abi. Güzel bir şey getirmiyorsun PUBG Mobile. Yani Cube'u sadece hoşuma gitti. Cube'da desenim yoktu. Cube'u güzel olmuş. Diğeri hepsi çöp. Diğerleri çöp abi, çöp. Bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yani ister açın ister açmayın arkadaşlar. Hiç yani ben beğenmedim kısacası. Sevmedim. Sevemedim arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapalım biraderler. Şimdi gidelim. Önce bir ben bir şuradan şeye gireceğim. Chat RP takımına. Şuradan şöyle en yüksek şu an Flight. Otomatik değil kardeşim. Şunları da şöyle alalım. Şöyle şunları da alalım. Yani videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.